Peki şimdi bugünün bir başka dikkate değer haberi vardı. Ege Pamuk, Anadolu Kırmızı Buğdayı ve Makarnalık Buğday'da vadeli işlem ve opsiyon piyasasındaki yeni ay kontratları çıkmayacak. Dolayısıyla buralarda işlem duruyor. Bunun detaylarını konuşacağız şimdi. Deriba Danışmanlık ve Eğitim Yönetici Ortağı Tolga Uysal bizlerle birlikte. Tolga, biz seninle VİOP öncesi V O B döneminde tarım ürünleri ve oradaki lisanslı depoculuk sonrası oluşabilecek kontratlar üzerine çok konuştuk, çok sohbet ettik, çok yayın yaptık. Bu kontratlar başladı ancak bugün geldiğimiz noktada işlevselliğini pek sağlayamadık. Sence nerede hata yaptık?
Aslında doğru söylüyorsun ama şöyle de bir durum var Açıl. Haklısın, biz V O B'ta e, iki bin beş senesinde piyasayı ilk açtığımızda biliyorsun bu pamuk ve buğday sözleşmeleriyle başladık. Yani tarımsallarda bu iki ürün vardı. E, o dönem e, nakdi uzlaşmayla sonlanıyordu bu iki sözleşmede. Fakat e, bu geçtiğimiz dönemlerde fiziki teslimatlı e, pamuk ve buğday sözleşmelerimiz olmuştu. E, şimdi en son geldiğimiz nokta senin de dediğin gibi bu Ege Pamuk, Anadolu Kırmızı Buğday ve Makarnalık Buğday sözleşmeleri artık yeni vade açılmayacak VİOP tarafından. Fakat ben açıkçası bunu bir geçiş dönemi olarak görüyorum. Yani çünkü neden borsa bunu delist etti? Dönem dönem borsalar bunu yapar. Çok aktif olmayan sözleşmeleri delist ederler, kaldırırlar. Şimdi şöyle de bir durum var biliyorsunuz, bu sözleşmeler fiziki teslimata geçtiğinde Açıl, ELÜS'ler aracılığıyla, yani elektronik ürün senedi aracılığıyla fiziki teslimatı gerçekleştirmeye başlanmıştı. Şimdi burada da ELÜS deyince tabii bir Türkiye Ürün İhtisas Borsası devreye giriyor. Bugün hatta size bir program yaptınız. E, bu spot ELÜS piyasası, yani bir vadeli işlem sözleşmesinin iyi işlemesi için e, spotunun çok iyi işlemesi lazım ve bir standartizasyon olması gerekiyor. Ben açıkçası buradaki bu sözleşmenin kaldırılmasını geçici bir dönem olarak görüyorum. E, eminim ki e, buradaki vadeli sözleşmeler artı spottaki bu ELÜS, TÜRİP'teki e, alım satım e, daha iyileştirileceğini düşünüyorum. Fakat tabii zaman alıyor bunlar. E, TÜRİP iki bin on dokuz Temmuz'da e, açıldı, kuruldu. E, ve e, işlem hacmi her gün artıyor. Daha fazla tanınmaya başlandı. Oradaki o ELÜS piyasasının işlem hacminin artması açıkçası bu vadeli tarafına ben pozitif etkileyeceğini düşünüyorum. E, borsa böyle bir karar almış. Yani inaktif sözleşmeleri e, delist etmişler, kaldırmışlar. E, dediğim gibi ben hani bunun geçici bir şey olduğunu düşünüyorum. E, bu e, lisanslı depoculuk mesela daha önce konuştuğumuzda e, Türkiye'de ilk lisanslı depoyu hatta Hizmet Ticaret Borsası Selçuk'ta açmıştı hatırlarsanız. Pamuk üzerindeydi. Şu anda bildiğim kadarıyla yetmiş seksen tane farklı lisanslı depo var. Bunlar güzel gelişmeler. E, ben bunun e, önümüzdeki döneme bir hazırlık olduğunu düşünüyorum açıkçası. Açıl.
Tolga Uysal, çok teşekkür ediyoruz kıymetli görüşlerini bizlerle paylaştığın için ve senin aktardığın yorumlarla birlikte biz de Finans Merkezi'ne son noktayı koymuş oluyoruz.